Bir konferans verdi ve ertesi gün yine Samsun'da Başak Balosu düzenlenmişti. Bizim için önemli bir etkinlik bu çünkü. Örgütsel kültürümüzü sağlamlaştırmak, örgütsel bütünlüğümüzü sağlamak, geleceğimizi daha güçlü bir şekilde şekillendirmek için sadece teknik anlamda çalışmalar değil, aynı zamanda sosyal içerikli çalışmalara da önem veriyoruz. O günlerde ben İzmir'deydim. Bir toplantı ve arkasından yine Başak Balosu vardı. Arkasından hemen İzmir'den buraya intikal ettik. Bu önemli bir toplantıydı. Ve yarın da Bolu'da bir çalıştaya katılacağım yine. Aynı günlerde iki arkadaşımız da Kayseri'de yine bir başka toplantıda bulunuyorlardı. Yani söylemek istediğim, Oda Genel Merkezi'nin bütün şubeleriyle olduğu gibi yoğun bir şekilde birçok etkinlikte, birçok çalışmada kendilerinden vererek sürekli olarak, özveride bulunarak, aile mefhumunu bir kenara bırakmış, gün bugündür, çalışma günüdür diyerek söyleyecek şeyin varsa bugün söyleyin anlayışıyla mücadele etmekte. Gerçekten ülkemiz çok zor günlerden geçiyor. Laik Cumhuriyetimize yönelmiş olan tehditler artık son haddeye neredeyse gelmiş durumda. Kanla, tırnaklarımıza kurmuş olduğumuz Cumhuriyetimiz artık başkaları tarafından tecavüze uğratılmak istenmekte. Onurumuza, kişiliğimize oylanmak ve geleceğimiz karartılmak istenmekte. Şunu söylüyoruz. Feridun Bey'in de ifade etmiş olduğu gibi, bize tavsiye etmiş olduğu gibi, biz oda olarak, odayı oda olarak var kılan bütün örgütüyle birlikte yılmadan, usanmadan, korkmadan ülkemizin geleceğine hizmet etme anlayışını ön plana almak kaydıyla çocuklarımıza emanet aldığımız cumhuriyeti, emanet aldığımız ülkeyi elimizden geldiğince katkı sağlayarak gücümüzün son noktasına kadar savunacağımıza emin olabilirsiniz. Bu konuda bizim samimiyetimize güvenebilirsiniz.
Sağ olun, sağ olun.